Herkese selam, ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Rehber Matematik'te hangi konu, hangi gün, hangi saat? Merak etmene gerek yok, matflix programımız var. Yeni haftanın matflix programını vermeden önce geçen haftanın top listesine götürmek istiyorum sizi. Geçen haftada Rehber Matematik'te izlenme rekorları kıran, hatta izleyicilere ekrana kitleyen, hatta hatta ekranda zorla tutulduğu söylenen A Y T çek-ap videosundan görüntülere gidiyoruz. Bir günde A Y T Matematik full tekrar canlı videomuzda neler yaşandı neler. Her zamanki gibi başlamıştık halbuki. Elimizde kolonyamız, gülücükler saçıyorduk, enerji tavan, yola devam diyorduk. Ama ne yaptık? Yanımızda beş saat sürecek yayın için suyumuzu, kahvemizi, kuru meyvemizi de bulundurduk. Karnımız acıkabilirdi bu yayında. Ama biz nereden bilelim? Kısacık bir ara verdiğimizde kuru meyve canavarlarının iş başında olduğunu. Evet, ben canlı yayında mutfaktayken çocuklar gelmiş. Canlı yayında sadece yeseler içseler yine iyi. Danslar etmişler arkadaşlar. Bir de o korku dolu anlar vardı tabii ki.
Bu nedir arkadaşım? üçtür.
Eksi üç.
Hocam polisler geldi, çocukları zorla tutuyormuşsunuz diyor.
<laughs> Ne? Vallahi mi?
Yok değil mi öyle bir durum?
Hayır, öyle bir şey yok. <laughs> Her şeye rağmen muhteşem bir canlı yayın oldu ki rehber matematik tarihine geçtik. on beş bin kişiyle başladığımız canlı yayınımız beş saatin sonunda dile kolay beş saatlik canlı yayının ardından yedi bin kişiyle noktalandı. O videoya katılan, katılamayan, sonradan izleyen, izleyemeyen tüm arkadaşlarıma buradan selam olsun. Teşekkürler olsun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ve sizler o videonun altına yazdınız. Tüm yorumlarınızı tek tek okudum. Bir günde tekrar videoları gelsin dediniz. Biz de sizi Matflix'in yeni haftasında kırmadık. Bakalım hangi videolar bizi bekliyor görelim. Evet arkadaşlarım, Matflix'te yine pazartesiden pazara dop dolu bir video serüveni bizleri bekliyor. Haftanın her günü saat birde P vitamini videoları gelecek ki P vitamini nedir ne değildir bir görelim.
P vitamini kampımız başlıyor arkadaşlar. Sizlerin problemlerde ve paragrafta zorlandığınızı biliyoruz. Hedefinizin de hepsini doğru yapmak olduğunu biliyoruz. Bu yüzden bir Haziran'da P vitamini kampımızı başlatıyoruz.
Tatatatam, yine yeniden yepyeni bir seriyle karşındayım güzel arkadaşım. P vitamini kampını başlatıyoruz bu videoyla birlikte. Rehber matematik kanalında problemleri ben çözeceğim. Diyeceksin ki hocam yoksa paragraflarını mı siz çözdünüz? Hayır arkadaşlarım, kampüs kanalında da Talha hocam sizler için her gün bir tane paragraf sorusu çözecek. Matflix'in bu haftaki programında sadece P vitamini yok güzel arkadaşlarım. Perşembe günü saat on dokuzda randevularımızı, saatlerimizi ayarlayalım. Çünkü canlı yayında sizlerle birlikte A Y T matematiği nasıl bitirdiysek trigonometriyi full tekrar edeceğiz. Bizim otuz videoluk serimiz vardı ya, o videodaki seriler gibi olacak. Sıfırdan başlayacağız, sonuna kadar gideceğiz. Trigonometriyi baştan sona full tekrar edeceğiz. Canlı yayında Perşembe günü saat on dokuzda. Peki sadece bu mu? Hayır. Sizden gelen yorumlarda analitik geometri dediniz ki yeni dönemde T Y T'de, A Y T'de analitik geometrinin ne kadar önem kazandığını hepimiz biliyoruz. Pazar akşamı saat on dokuzda canlı yayında analitik geometri full tekrarla Matflix'in bu haftasına son vereceğiz. Matflix programı bunlardan ibaret değil. Her zaman olduğu gibi permütasyon kombinasyon olasılık serisi pazartesi salı günü devam edecek ki iki Haziran itibariyle permütasyon kombinasyon olasılık, bebek adımlarıyla permütasyon kombinasyon olasılık serimiz de artık bitiyor arkadaşlar. Oraya da noktayı koyuyoruz. Onun haricinde cuma günü dört soru bir net. A Y T soru avcısı saat on sekizde, pazar günü beş soru bir net. T Y T soru avcısı bomba sorular çözdüğümüz serimize de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki diyeceksin ki ey güzel hocam, hani bizim pomodorolar?
Nasıl? Bu hafta Pomodoro yok mu?
Ey güzel arkadaşlarım, haklısınız ama bu kadar yoğun programın arasında pomodorolara inanın ki benim de enerjim yetmeyecek. Çünkü bu programın haricinde bir de on birinci sınıf Tonguç kanalında iki bin yirmi bir için kampa başlıyoruz. Bu kampta da yine on birinci sınıf arkadaşlarımızla birlikte problemler serisini oran orantıdan başlayıp sonuna kadar orada birlikte bitirmeyi hedefliyoruz. Ey güzel arkadaşım, yeni haftanın matflix programı bu şekildeydi ki bu haftanın programını videonun açıklama kısmından indirebilir. Benimle birlikte Matflix'te rehber matematikte neler var neler yok takip edebilirsiniz diyelim. Bu haftaki matflix içeriğinde görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.